Değerli izleyiciler merhaba. Bugün sizlere domino nasıl oynanır bunu anlatacağım. Domino oyunu 28 tane taşla oynanıyor ve 2 kişilik veya 4 kişilik şekilde oynanabiliyor. Taşlara baktığımızda 0 0'dan 0 1, 0 2, 0 3, 0 4, 0 5, 0 6'ya kadar, diğer şekilde 1 1, 1 2, 1 3, 1 4, 1 5, 1 6'ya kadar, en sonunda 6 6'ya kadar taşlar var. Toplam 28 tane taş ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0 0 bu, 6 6 da bu şeklinde oluyor. 0 3 örneğimiz var, 0 5 örneğimiz var. Şimdi bir tane hızlıca oynayarak oyunun nasıl oynandığına bakalım. 2 kişilik ve 4 kişilik oynanabilir. Biz bugün 2 kişilik oynanış şeklinde oynayalım sizlerle birlikte. Hemen ters çeviriyorum taşları, domino taşlarını. Gördüğünüz üzere. Karıştırıyorum. Evet. Sonra da sıraya diziyorum. Dümdüz olacak şekilde sıraya diziyorum. Diyorum. Evet, 28 tane taşı böyle enlemesine dizdim arkadaşlar. Şimdi sırasıyla ilk oynayacak kişi 4 tane taş alıyor. Ya bu kişiyi kendi aranızda belirleyebilirsiniz. Bir el biriniz, bir el biriniz şeklinde olabilir. Ya da aranızda kura çekerek ilk başlayacak kişiyi belirleyebilirsiniz. 4 tane alıyor ilk kişi. Sonra diğeri 4 tane alıyor. Sonra bir taraf 3 tane alıyor, diğeri de 3 tane alıyor. Yani toplam 7 tane taşı elimizde açıyoruz. İlk taşı dağıttığımız kişi elinde çift olan, yani 3, 3, 5, 5 gibi sayılardan bir tanesiyle oyuna başlayabiliyor. Bakıyor 3 3 ile mi başlasın bu, 5 5 ile mi? Elinde 3 olduğu için 3 3 ile başlaması mantıklı. Şimdi dominoda iki tarafa doğru ilerleme olacak 3 3'te. Biri bu tarafına doğru, biri bu tarafına doğru. Şimdi karşı taraf elinde 3 var mı diye bakıyor. Herhangi bir taşında 3 yok gördüğünüz gibi arkadaşlar, karşı tarafın elindeki taşlarda. Bu da benim elimdeki taşlar. 3 3 olmadığı için bulana kadar yerden, yani bahçe deniyor buraya. Buradan taşlar çekiliyor. Baktı 6 5 hayır. 0 2 hayır. 6 6 olmuyor. Ve 3 4. 3 4 geldiği an bir tarafa oynadı. Aynı şekilde şimdi biz diğer tarafını doldurmamız gerekiyor. İki tarafa da hareket etmeye başladıktan sonra diğer taşları oynayabiliyoruz. Aslında biz burada 4 de oynayabilmemiz gerekir oyunun ilerleyen zamanlarında, ama önce iki tarafının da bir tane bulunması gerekiyor. O yüzden bu tarafını da oynamak zorundayız arkadaşlar. Şimdi rakip ya 4 oynayacak ya kare. Eline bakıyor.
Bu çift olanları elinden eritmek zor olduğu için önce bunu oynuyor. Bu şekilde. Şimdi ben oynuyorum. Şimdi benim elimde de boşluk olandan bir tane daha olduğu için, gerçi 4'ten de bir tane daha var. İstediğimi oynayabilirim. Bakıyorum. Burada 4'e boşluk değil de boşluğa dörtlük oynayayım. Rakibimiz 4 dörtlük açıyor. Gördüğünüz gibi. İlk bitiren arkadaşlar oyunu kazanacak ve elinde diğer rakibinde kalan sayılar yazılacak. Ne kadar çok sayınız kalırsa oyunu kaybetme ihtimaliniz o kadar artar. O yüzden az sayı yemeye çalışacaksınız. Biten de 0 sayı yemiş oluyor. Yani bittiği için herhangi bir düşüş puanı ona yazılmıyor. Burada 1 var, 4 var. 1 1 kaçabilir rakip. Ben oynuyorum. 4'üm olmadığı için 1'e 2 oynuyorum. Çok uzamasın diye o tarafa gitmiyorum. Bu tarafa doğru büktüm. Ama oradan gidemez artık. Buradan devam etmek zorunda. Çünkü 2 kişiliklerde arkadaşlar 2 uçtan devam edilir. 4 kişiliği de birazdan göstereceğim sizlere. Şimdi rakip de bakıyor. Ne oynayabilir? 4'e 2 oynayabilir. 2'ye boşluk oynayabilir. Bakıyor. Ya da 4'e 5 oynayabilir. 4'e 5 oynasın diyelim ki. Biz 5-5'i kaçalım ve 5-5'i kaçtıktan sonra taş tek. Yani elimizde taşın tek kaldığını rakibe söylemek zorundayız arkadaşlar. Taşımız tek kaldı diyoruz. Rakip bir hamle oynuyor. Diyelim ki 2'ye 4. 2'ye 4'e oynadı. Ve ben de 5 de yok, 4 de yok. O yüzden bahçeden çekiyorum. 5'i buldum. 5'e 3. Yine diyorum ki taş tek. Taş tek dediğim için arkadaşlar rakibimin dikkatli oynaması gerekiyor. Eline bakıyor 3 veya 4. 3 veya 4 var mı elinde? Yok. Mecbur bahçeden çekiyor. 4'ü buldu. 4'e 6 oynadı. Ben de taş tekti zaten. 6'yı bulduğum için diyorum ki bunu oynayarak domino. Domino dediğim an elimde taş kalmadı ve oyun bitti. Bakıyoruz rakibin eline. Pis yedili bilenler için bir ipucu olabilir. Domino dediğim zaman oyunu bitiriyorum. Pis yedili de aynı. Son kart diyorsunuz ve onu attığınızda oyun bitiyor. Rakibin elindeki sayılar yazılıyor. Bakalım neymiş? 6, 6, 12. Bunu 0 sayıyoruz. 2 de buradan 14, 20, 25, 31, 33 ve 38 sayısı var elinde. Kendime bitiş yazıyorum. Rakibe 38 yazıyorum. Arkadaşlar kendimiz istersek bir el sayısı belirleyip oynayabiliriz. İstersek de belli bir tavan puan belirleyebiliriz. Yani mesela 651 puandan yüksek olduğunda oyun biter. O fazla alan oyunu kaybeder. Az alan oyunu kazanır şeklinde. 4 kişiyle nasıl oluyor? Hep birlikte hızlıca bir de ona bakalım. Sonrasında puanlamada özel olan taşları sizlere belirteyim. Mesela 0-0 elde tek kaldığı zaman kaç puan olur? Bu gibi detaylara da birlikte değinelim.
Hemen şimdi tekrar dizdim. Hatta biraz şöyle karıştırmış olayım da. Evet, 4 kişilikte de arkadaşlar yine aynı taş çekme durumu. 4 ben aldım. 4 sol taraf, 4 karşı taraf, 4 de sağ taraf. Sonra 3 tane aldım, 3 tane aldı, 3 tane aldı, 3 tane aldı. Gördüğünüz gibi çekecek taş kalmadı arkadaşlar. Burada direkt oynayacağız. İlk ben başlayacağım için ben oynayacağım. Bakıyorum elime. 4 4'ü oynuyorum. Bunun 4 tarafına doğru hareket edebiliyoruz. Hemen gördüğünüz gibi saat yönünde hareket edelim. Oyna. Evet. Ya da saat yönünde oynanmıyor bu. Pardon. Şimdi orada bir yanlışlık olmasın. Saat yönünde değil de ters yönde hareket edelim. Şimdi 4 4'e oynadım. Saat yönüm ters yönünde. Sağ tarafıma baktım. Burada 4'ün bir tarafını oynamak zorunda. Diğeri 4'ü oynamak zorunda. Buradan da bir tarafını oynamak zorunda. Ben de diğer tarafını doldurmak zorundayım arkadaşlar. Şimdi istediğimiz yerlere oynayabiliriz. 4 tarafı da dolmadan kimse başka taş oynayamıyor. Burada Ayaz'a 3. Yani bu sıfıra Ayaz da deniyor arkadaşlar. Ayaz'a 3'ü oynadı. Bakıyorum burada 6'ya 2'yi oynadı diyelim ki. Buradan bakalım. 2'ye 2'yi kaçtı. Çift olanları kaçarsak her zaman oyunu kazanma ihtimalimiz artar. Ben 3-3'ü oynadım. Böyle koyduğuma bakmayın, fark etmiyor. İki tarafa da aynı şekilde olabilir. 3-2, 1-1. Pardon, 3-2 bura oynadıktan sonra bura oynuyor. Pardon, bana geçmiyor el. 1-3, 3-6. Ben 6-6'yı oynadım. 2-1. Buranın oynayacağı ne kalmış? Maalesef yok diyor. Oynayamadı. 1 de yok, 2 de yok, 6 da yok arkadaşlar. Burada. Burası 6'ya 1'i oynadı. Ben 1'e 1'i o kaçtım. Burası 2'ye boşluk, yani 2'ye 0, 2'ye Ayaz oynadı. Bura Ayaz Ayaz'ı kaçtı. Burası Ayaz'a 6'yı oynadı. Ben 6'ya 5'i oynadım. Taş tek diyorum. Burası 5'e Ayaz. Burası 1'e 5. Burası 5'e 4 ve ben 3 veya 4 olması gerekiyordu. 4'ü gördüm ve domino diyorum. Şimdi sırasıyla rakiplerimin taşlarını yazıyorum. 2, 5 daha 7 sayısı var. Buranın 11 sayısı var. Buranın 8 sayısı var. Bana da çizgi atıyoruz. Herhangi bir sayı yazılmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir de özel taşlara geçelim. Biliyorsunuz ki bu 6 6 12 olacak şekilde. Bu normalde 0 sayıdır. Yanında bir taş olduğu zaman diyelim ki 2 0 var. Burası toplamda 2 sayıdır. Ama bu yok taş elimizde ayaz ayaz, yani 0'a 0 tek kaldıysa arkadaşlar, Ayaza ayaza 0'a 0 tek kaldıysa bunu 20 puan olarak yazıyoruz. Böyle bir farklılığı var. Şimdi arkadaşlar domino taşlarıyla bir domino devirme yapalım. Hep birlikte bir eğlenceli şekilde de oyunumuzu bitirelim. Domino adı üstünde bir domino etkisi yaratma diye bir kavram kullanılır. Bu kavram şu demek: en baştaki taşı vurduğumuzda diğer taşlar da bu süreçten etkilenirler. Birbirlerine çarpa çarpa diğerlerini yıkarlar arkadaşlar. Bununla ilgili de hemen şöyle eğlenceli bir şey yapalım. Sonra videomuzu hep birlikte bitirelim arkadaşlar. Lütfen siz de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Herkese iyi eğlenceler diliyorum ve en son taşı yıkarak dominomu tamamlayacağım. Evet, burada domino etkisi işe yaramadı. Devamını da böylece yıkalım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.